Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Ee, bugün sizlere uygulama saklamayı göstereceğim. Uygulama saklamadan ziyade bence bu e, değişik bir klasör tipi. Klasörleme tipi, yani şöyle yapmak var. Bir de bunu tutup aşağı çektikten sonra böyle arkasına saklamış bir vaziyette böyle bir klasör şekli var. Ben buna klasör şekli diyeceğim ama yabancı kaynaklarda buna klasör saklama, uygulama saklama deniyor. Nasıl yapılır hemen onu göstereyim ilk başta. Facebook tutup aşağı çektim mesela, böyle oluyor. Mesela oyunları buraya sakladım. Böyle çekip aşağı çektikten sonra böyle çıkıyor. Bunlar nasıl yapılır? Uygulamanın üzerine böyle aşağı çektiğiniz zaman bakın şurada artı şeyler var. Artıya tıkladığınız zaman burada herhangi bir istediğiniz telefonunuzda olan uygulamalardan seçiyorsunuz. Mesela ipuçlarını buraya ekleyeyim. Gördüğünüz zaman şöyle aşağı çektiğimde ipuçları buraya geliyor. Veya Ee, önceden bir klasörünüz varsa ve bu klasörü eklemek isterseniz basılı tutuyorsunuz, tekrar burada artı çıkıyor. Artıya tıkladıktan sonra e, seçiyorsunuz. Evet, seçtim mesela, böyle o artık oraya eklendi. Evet arkadaşlar, bunu neyle yaptığımızı söyleyeceğim. Öncelikle bu tweak'imizin adı Apex iki. Apex ikiyi ne, hangi tweak'ten, hangi repo'dan indireceksiniz onu anlatacağım şimdi. Ondan sonra nasıl çalıştığını göstereyim size. Ee, öncelikle Cydia'ya giriyoruz arkadaşlar. Ee, çoğu kişi bana şeyi soruyor. Bu uygulamayı nereden indirebilirim diyor. Arkadaşlar bu uygulama inmez. Çünkü bu App Store'dan indirilen bir uygulama değil. Ee, App Store'dan bu tarz tema uygulamaları gibisinden böyle uygulamalar inmez. Çünkü Apple'ın kendi cihazlarında koruma vardır. Fakat e, herhangi bir Android cihazından böyle salak saçma uygulamalar bulabilirsiniz buna benzer. Evet, Cydia'ya girdikten sonra e, arama kısmından Apex iki, yaz, iki yazıyoruz. Bakın ben indirmişim iOS yedi veya sekizini fakat normal Apex iki ücretlidir. O da Big Boss reposundan iki doksan dokuz dolara satın alabilirsiniz. Fakat hani sen e, neyse burayı boş verin, satın almayacaksınız. E, buradan e, ben hangi repodan indirmişim onu göstereyim. Oradan indirmenizi tavsiye edeyim. Arkadaşlar ben nereden şey yapmışım? Bite Your Apple reposuna indirmişim. Bite Your Repo Bite Your Apple reposunu internetten e, ben ya da videonun altına koyarım nasıl in, şey yapılır. Evet arkadaşlar, buradan e, siz nasıl kurulduğunu biliyorsunuz zaten. Değiştire tıklıyorum ben. Orada size kur diyecek. Buradan kura tıklayacaksınız. Kurduktan sonra da e, cihazınızı e, yeniden başlattıktan sonra o uygulama kurulmuş oluyor. Yani kuruluyor. Yani biliyorsunuz, yani jailbreak'ten anlayan biri anlar zaten ne söylediğimi. Apex ikiye giriyorsunuz. Apex ikide zaten pek bir şey yapmanıza gerek yok. Konfigürasyona girip ayarlayabiliyorsunuz. Mesela e, aç, burada diyor ki nasıl açayım sana klasörü diyor. Sen e, buraya yukarı kaldırınca aşağı indirince aç diyor. Mesela iki kere tıklayınca da aç diyor buradan. İki kere tıklayınca da açı aktif edelim. Gidelim iki kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi iki kere tıkladığınızda da açıyor. Oradan da istediğiniz gibi ayarları yapabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz veya sorunuz varsa e, videonun altındaki Facebook sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. E, <laughs> hepinize e, iyi günler, sağlıcakla kalın. Ben Hakan.